Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve emmâ takriruhu sallallahu aleyhi ve sellem ale şey. Resulullah aleyhissalatu vesselamın bir şeyi ikrar etmesine gelince. Değil mi? Burada ahbardan yola çıkmıştık. Haberlerden yani bahsetmiştik. Haberin kısımları var. Usulde tabi haber derken Resulullah aleyhisselama izafe edilen söz, fiil, ikrar ve neyden? Halkı ya da huluki bir takım e, sıfatlardan bahsedeceğiz. Şimdi göreceğimiz takrir, yani aleyhisselamın ikrar ve onayları. وَأَمَّا تَقْرِيرُهُ sallallahu aleyhi ve sellem ale şey. Resulullah aleyhisselam bir şeyi onaylamasına, ikrar edişine gelince فَهُوَ delilun, bu da delildir ale cevazihi, onun caizliğine. Alel vecihillezi, öyle bir vecihle ki ekarrahu, onu ikrar etti ya kavlen, kavli olarak kâne em ya da fiilen, fiilen ne şekilde ikrar etmişse o vecihle, o şekil üzere onun caizliğine delalet eder. Yani aleyhisselamın bir şeyi e, ikrar etmiş olması, onu sözlü ya da fiil ne şekilde, ne şekilde ikrar etmişse onun caizliğine delalet etmekte. Misalu ikrarihi alel kavli. Sözlü olarak mesela ikrarına gelince, bir kavli ikrarına gelince, ikraruhul cariyete. Cariyeyi söyleyeceği, elleti se'eleha, kendisine sormuş olduğu bir cariye vardı. Eynallahu, Allah nerededir diye. Galet, o cariye dedi ki fissemai, Allah semadadır, göktedir. Deyince aleyhisselam onun bu sözünü ne yaptı? Onayladı ve ikrar etti. Demek ki bunun da bu şekil, bu sözün söylenmesi, Allah'ın semada oluşu, Allahu fissemai demenin caiz oluşuna delildir. Çünkü Resulullah aleyhisselam bunu ne yapmıştır? Onaylamıştır. Ve misalu ikrarihi alel fiali. Resulullah aleyhisselamın bir fiili ikrarına örnek verecek olursak, ikraru ikraruhu sahibes seriyye ellezî kâne yakra'u li ashabihi feyahtimu bi kul huvallahu ahad. Resulullah aleyhisselam bir seriye gönderir ve o seriye namaz kılarken içlerinde imam olan zat, sahabi, e, kıraati bitirdikten sonra hemen ardından bir de kul huvallahu ahad, yani İhlas suresini okurmuş, kıraatini öyle bitirmiş. Böyle bir hadise var. İkraruhu, Resulullah'ın ikrarı vardır. Sahibe seriye, seriye sahibinin, ashabının. Ellezî, o seriye sahibi ki kâne yakra'u li ashabihi, namaz kıldığında cemaati olan ashabına ne okurdu? Kıraat ederdi. Feyahtimu bi, kıraatini şununla sonlandırırdı. Kul huvallahu ahad, İhlas suresini okuyarak da kıraatini sonlandırırdı.
Fekâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Nebi aleyhisselam ona buyurdu ki, Seluhu, ona bir sorun. Li eyyi şeyin, hangi şeyden dolayı kâne yesna'u zâlike, böyle yapıyordu? Yani neden dolayı her kıraatinin sonunda bir de Kul huvallahu ahad okuyarak bunu ilave edip öyle bitirirdi kıraatini? Fese'eluhu, sahabiler ona sordular. Fekale, o da dedi ki, li'enneha sıfatur rahman. Çünkü İhlas suresi Rahman'ın sıfatlarından haber verir. Ve ene uhibbu en ekrâhe. Ve ben de Rabbimin bu sıfatlarını zikretmeyi seviyorum. Ondan dolayı da bu sureyi böyle ne yapıyorum? Kıraatimin son kısmına yerleştirip kıraatimi onunla sonlandırıyorum. Fekâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselam da bunun üzerine şöyle buyurur. Ahbiruhu, ona haber verin, ennallâhe yuhibbuhu. Allah da onu seviyor. Şimdi bu Resulullah Aleyhisselam'ın ashabından birinin yapmış olduğu bir davranışa dair ikrarıdır değil mi? Bu bir fiildir. Aleyhisselam bunu takrir etmiştir. Demek ki böyle bir şey caizdir. Ve misalun ahar ikraruhu, bir diğer misal de fiili anlamda ikraruhul habeşete. Habeşleri ikrar etmiştir. Yel'abune, onlar oynuyordu fil mescidi. Mescitte kendi geleneksel, yöresel oyunlarını oynayan, tabi folklor anlamında değil, şöyle biraz daha savaş aletleriyle, mızrak, kalkanla vesaire oynanan bir oyunları vardı mescitte. Böyle onlar oynarken Resulullah Aleyhisselam ne yapmadı? Onları izledi ve onlara müdahale etmedi. Şimdi bu olayda usulde işlediğimiz bu fiili ikrarlara nedir? Örnek gösterilmiştir. İkraru sallallahu aleyhi ve sellem. El-Habeşete, Habeşleri ne yapmıştır? İkrar edip onların bu amellerini onaylamıştır. Ona bir şey dememiştir. Onlar yel'abune fil mescidi, mescitte oynuyorlar ki. Min ecli te'lifi alel İslami. İslam'a kalpleri ısınması için onlar mescitte böyle oyun oynarken aleyhisselam Habeşlere ne yapmadı? Müdahale etmedi. Demek ki böyle bir fiil onaylanmış, Resulullah'ın ikrarından geçmiştir. Bu da fiili bir ikrara örnek. فَأَمَّا مَا وَقَعَ فِي عَهْدِهِ فَأَمَّا ancak diyor ma vaka'a vaki olana gelince fi ahdihi sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında vaki olduğu bir olay düşünün. وَلَمْ يَعْلَمْ bihi, ama peygamberin haberi yoktu. Fakat aynı zaman sürecinde gerçekleşen bir olay var. Buna ne diyeceğiz? فَاِنَّهُ لَا يُنْصَبُ اِلَيْهِ. Peygamber aleyhisselam böyle bir şeye karşı çıkamadığından dolayı o zaman bu ikrardır, peygamberin sünnetine tabidir deyip ona nispet edilebilir mi ikrar babından? Edilemez. فَأَمَّا مَا وَقَعَ فِي ahdihi, aleyhisselamın ahdinde vaki olan zamanında ama وَلَمْ يَعْلَمْ bihi, peygamberin haberi olmayan bazı hususlar vardı tabii ki. فَاِنَّهُ لَا يُنْصَبُ اِلَيْهِ, Bunlara karşı suskunluğu, itiraz edilmeyişi ki Resulullah'a da gaybi olacağı için birçok açıdan nedir? Ha bu aleyhisselam bunu, buna itiraz etmediği için bunu ikrar etti. O halde bu ona nispet edilen bir sözün ya da fiilin ikrarıdır denilebilir mi? Denilemez. Bu ona nispet edilemez. وَلَكِنَّهُ حُجَّةٌ. Ancak şöyle denilebilir. Böyle bir durum hüccetun hüccettir. Kimin için? Ne adına? Li ikrarillahi lehu. Allah Teala'nın bu fiile müdahale etmeyip vahiy asrında değil mi? Vahyin indiği bir dönemde, zamanda ve mekanda Allah madem her şeyi bilir, her şeyden haberdar, Resulünün muttali olmadığı bir işe Allah muttali olduğu halde vahiy ile bunu uyarmıyorsa demek ki bu Allah'ın o ameli ikrarına dair bir hüccet olabilir. Ama Resulullah'a nispet edilen bir haber türünden ikrar sayılmaz. وَلِذَٰلِكَ اسْتَدَلَّ الصَّحَابَةُ radıyallahu anhum. İşte bundan dolayı istidlalde bulundu sahabi radıyallahu anhum. Ala şu hususa dediler ki caizdir. Neye? Ala cevazil azli. Azlin cevazına. Azil bir nevi o dönemde yani tatbik edilen doğum kontrol yöntemidir. Kişinin erkeğin değil mi spermini kadının rahmine girmesine mani olmasına azil denir. Şimdi sahabiler böyle bir uygulama yaparlardı. Tamam. Ancak Allah'ın bundan haberi vardı. Fakat Resulullah Aleyhisselam böyle özel bir hale neydi? Muttali değildi. Değil mi? Birilerinin iddia ettiği gibi yani şeyhin yatak odasında ne yaptığından haberi olduğuna kadar haşa Resulullah Aleyhisselam böyle bir şeye e, malumata sahip değil de ona da yakışmazdı zaten. Böyle yerlerde bilgi sahibi olduğunu iddia etmesi. Velhasılı ancak Allah Teala bu durumdan haberdar olmasına rağmen sahabeyi bu amelden men etmemiştir değil mi? Resulullah Aleyhisselam'ın haberdar olmadığı yine pek çok husus vardı. Ancak ümmetin maslahatı, İslam toplumunun e, menfaati adına Allah Teala müdahale edip ne yapabilirdi? Vahiy indirebiliyordu mesela münafıkların tutumuna karşı. Ya da e, İslam toplumunda hükmü bilinmeye muhtaç olunan bir mesele vardır. Resulullah Aleyhisselam'ın huzurunda değildir. Bir takım e, şahıslar arasında yaşanmıştır ama Allah yine de vahyini indirebiliyordu. Demek ki böyle bir durum tıpkı sahabenin azil uygulamasında delil getirdiği gibi. Resulullah'ın bundan haberi yoktu. Ancak Allah Teala bunu biliyordu. Ona rağmen bir vahiyle müdahale etmedi. Sahabe de bunu kendi bu amellerine delil getirmiştir. Baştan alacak olursak وَلِذَٰلِكَ اسْتَدَلَّ sahabetu radıyallahu anhum. Bundan dolayı sahabe istidlal getirir. Ale cevazil azli. Azil yapmanın caizine delil getirir. Bi ikrarillahi lehum aleyhi. Bu amel üzerine Allah'ın onları ikrar ettiğine dair delil getirir. Biz yapardık. Allah Teala bunu bize yasaklamadı. Değil mi? Gaybın alimi olduğu halde. Kâle Cabir radıyallahu anhu diyor ki o yüzden Cabir radıyallahu anh kunne nazilu. Evet biz azil yapardık. Vel Kur'anu yenzilu. Kur'an henüz daha nazil oluyorken biz bu ameli yapardık da Kur'an bizi bundan alıkoymadı. Demek ki yaptığımız caiz diyor yani.
Zade Muslim, Müslim de diyor ki Kâli Sufyan, Sufyan dedi ki وَلَوْ كَانَ şey'en, eğer bu yasaklanması gereken bir şey olsaydı yunha anhu, ondan nehyedilirdi. Lenehâne anhul Kur'an. Eğer bu nehyedilmesi gereken bir durum olsaydı Kur'an bizi bundan men ederdi zaten. Diyerek sahabe ne yapmıştır? Böyle bir durum ya da benzeri durumlar, Aleyhisselam zamanında yapılan ama Resulullah'ın haberinin olmadığı durumlar ikrar olarak peygambere ne yapılmaz? Nispet edilmez. Ama Allah'ın o ameli meşru kıldığına dair bir hüccet kabul edilebilir mi? Edilebilir. Sahabenin azil noktasındaki istidlali de buna delildir. Ve yedullu ala, bu da şuna delalet eder. Enne ikrarallahi hüccetun. Allah'ın bu amel karşısında yasaklayıcı bir hüküm indirmemesi Allah'ın bir ikrarıdır ve bu bir hüccettir derler. Ennel ef'alel munkerah. Münker ameller, elleti o münkerler ki kânel münâfikûne yukhfûnaha, münafıkların gizlemiş olduğu münker amellere gelince yübeyyinuhallahu Teala, Allah Azze ve Celle onları ortaya çıkarıyordu, beyan ediyordu. Ve yunkiruha aleyhim, bu amellerinden dolayı onları inkar ediyor, onlara reddiye veriyordu Rabbimiz. Onların bu amellerini reddediyordu. Fedelle ale, bu da şuna delalet eder ki ennema seketallahu anhu, Allah'ın hakkında sukut ettiği, yani kelam buyurmadı, teşri, vahiy indirmediği şeyler fehuve caizun, caizdir. Evet, Resulü mutlak anlamda her şeyi bilen bir zat değildi. Allah'ın izniyle vahiy bilir. Kendisine haber verildiği kadar gaybı bilirdi. Ancak mutlak anlamda gaybın bileni kimdir? Gaybın alimi Allah'tır. Allah her şeyi bildiği halde bazı şeylere eğer müdahale etmemişse demek ki o noktalarda o işin hüccet olduğuna delildir. Ve misalu ma udife ile Nebi sallallahu aleyhi ve selleme min vasfin. Peki Peygamber aleyhisselama izafe edilen min vasfin fi hulukihi, ahlaki bir takım özelliklerinden aleyhisselama izafe edilen şeylere gelince, kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem mesela ecvedun nasi, insanların en cömert olanı ve eşce'un nasi, en cesur olanıydı. Bu mesela bir vasıftır, ahlaki özelliklerden bahseder, peygamberin cömertliği ve cesaretinden bahseden bir haber, bir rivayet. Bu peygamber aleyhisselama ne yönden nispet edilmekte? Ahlaki bir takım vasıflar olarak. O zaman bunlar da neye dahildir? Haberler kısmına dahildir. Yani kendisinden hüccet ikame, yani hüccet istifadesinde herhangi bir konunun izahında delil getirme sadedinde kullanılabilecek bir husustur.
Peygambere nispet edilen bir haber ne yönüyle? Vasıf olması yönüyle. Bunlar ahlaki vasıflar. Ve misalu ma uzife ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme. Yine izafe edilenin misali. Ama min vasfin fi hilkatihi. Yaratılış noktasındaki özellikler hususunda peygambere izafe edilenler. Mesela kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem rib'aten miner rical. Rib'a miner rical itidalli, yani fiziki yapısı itibarıyla mesela ne çok böyle uzun ne çok kısa, e, vücut azaları arasında standart bir insan modelinde anlamına gelir. Böyle bir kimseydi. Leyse bit tavil, ne çok uzundu, ve le bil kasir, ne de çok kısaydı. Şimdi Aleyhisselam'ın yaratılış özelliği. Bunlar Aleyhisselam'a izafe edildiğinde haber türünden olur. Daha sonra aksamul haber bi'tibari men yudafu ileyhi. Bir de haberlerin kendisine kendisine izafe edilen kimseler yönüyle kısımları. Aksamul haber bi'tibari men yudafu ileyhi. Bu haberler kime izafe edeceksek o açıdan haberin kısımları. Yani peygambere izafe edeceksek bu ne olur? Sahabeye izafe edilecek haberler, rivayetler nelerdir? Tabiine nelerdir? Bununla ilgili bir başlık diğer derste inşallah işleyelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.